Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Hükümdar Rico'yu alacağız. Az zaten bir mega kutu sonra alıyoruz. 5 jeton aldık. Burada tam tam 7 jeton var herhalde. 2, 4, 6, 7, 8, tamam. Şimdi başlayalım. Hatta Frank'i de alacağız. Belli, bakayım alabilir miyiz? Alıyoruz aynen. Frank'i de alacağız. Hadi başlayalım. Hem karakter. Aa, ben Lily ile niye girdim aga? Aa, harita. Ha, zaten bu harita da iyi Lily için. O bak şunlar her yer hükümdar çıkmış. Ben de alacağım sonunda. Ben ne ikili şeylere gireceğim. Allah. Allah kaçarım ha. Git. Git. Gel. Gel kelleni alayım gel. Hem kaçıp hem diyorum gel. Ulti açtım ama. Gel lan buraya. 7 yüklüyüm. Rico'yu almaya çalışabilirim. İkisini al. İkisini. Uy, son anda bastım. Aga basamadım ya. Ender. Hemen devam edelim. 6 tane. Çok şükür Allah'ım. Orada kazanabilirdim maçı. Dayna yapayım mı? Aga Dayna çok canım çekti oynama. Dayna mono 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 mono. Mono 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 mon mono. Mega kutular bitmeden var şeye de gelsin ya. Bana bir tane yıldız şeyi kostümü. Oğlum. Oğlum. Video konuşurken konsantre olamıyorum. Hakikaten ben ne yapıyorum şu an? Şu an çok noobluk yapıyorum. Tut adamsın, at ileri. Allah'tan kupa gitmem.
Dino olmadı. Duracağım. Abi. No, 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 no. Ayağım nasıl olmuş o? Üf. Yara da nasıl olmuş? Çok kolay, hepsi canlı düşük. Hadi vur köşe. Olmadı. Vallahi kelleni alırım. Utanma. Çiğ köfte. Çiğ köfte. Girdi. Acıma. Oğlum çoğu canı hepsi az ya. Kolay alıyor. Üçünü de birden. Kazandık. Çok kolay bir maçtı. Yıldız oyuncu ben. Tabii. Lan nasıl? Kulübümüzü göstereyim. Gelmek isteyenler gelsin. Eğer gelmeyeceksiniz de kulübü kapatacağım. 3 kişi ne aga? 3 kişi de aga. Hemen şunu değiştir. Burada ne gider ki? Rico mu? Ne gider aga? Dynamo mu gider? Ne gider? Emsalim ben elmas kapmacada. Klavye. En gıcık aldığım karakter.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Kayseri.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Lan git lan, bu kadar vuruyor mu? Ölme, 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 ölme.
I'm only here for the trophies. Gotta get rid of that smell.
Oğlum ya çok iyiler. Al bas onları. Max ana gel. Gel kendine. Bak Çağırda ne oynuyor?
Hashtag I'm so gonna win everything. Take a chill pill. Time for a detox.
Kaç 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 ya. Hadi alırsın Stu. Alamadın ki.
Does someone here follow me?
Kazandım. Hadi vurun, adamsınız.
I'm only here for the trophies.
Ama alamadım.
Try my new perfume. Totally not getting a French bracelet.
Wow.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İşte hadi ben şey Griff biraz daha menzilli çünkü ultisi çok şey yarıyor aga.
Heels.
Griff'in ultisi tam alan vuruyor ya aga. Agalar çok güzel oluyor. Telefon ters oldu.
Ooh, I have just what you need.
Daha. Daha senin nenenin ya.
That's coming out of your paycheck.
Hakikaten şeyle de girebilirdim ha. Barley. Gel. Gel bu bak, Barley ne oynuyor? Bir üç kişiye de alıyor birden ha. Çocuk. Emze kaçıyor, güzel. Bana gelme. Emze git. Emz bir kere daha. Tamam. Bak burada kim? Vallahi döverim, gülme. Kafanı yüzünü kafanı kafanı.
Out of your paycheck.
Aa, öleceğim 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 öleceğim. Kaç geri geri geri. Kaç geri. Tamam.
Can't take it
Tamam. Öndeyiz Allah'a şükür.
Another day, another dollar. Should have read the terms and conditions.
Aga. Heh, Ems Ems Ems. Bir kere daha adamsın ama öldü ya.
How may I help you?
Delireceğim. Sağ ol.
That's coming out of your paycheck.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum ben. Ben kaçıyorum. Sen koru kendini, koruma.
My excellence is ungiven.
Lan al al Crow, atla. Atla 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 atla, kaç. Kaç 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 kaç. Aynen.
Discount on selected items.
Aynen, çok akıllı. Çok güzel. Mükemmel bir şey. Kaç. 297 canım.
Don't worry.
Sıkma kimse. Tamam, kaçalım.
Open for business.
Yes. 6 6.
It's a bling thing. Open for business.
Nereye işe yarar? 8 oldu. Temizlik sonsuz lanet. Geldim. Sıkıntı varmış. Küçük derken büyük. Hemen devam edelim. Acele acele. Ben bu temizliği yapsam mı? Hatta video çok uzun olur çünkü arkadaşlar da. Hayır, sizin için. İşte videolar uzun mu olsun kısa mı? Aldık. Orada kişi yok. Aga var ya.
Have much fear. Mortis is here.
Double takedown!
Adamsınız. Oğlum hiç yaklaştırmıyor ki Griff'e.
Mortis, bringer of doom.
O ulti çok güzel gitti. 4 kişiye birden aga. Bir kere daha şöyle adamsın. Kaç kaç kaç. Ama ben böyle kaçarım. 5 6 hadi gel. Gel. Yoksa gel. Oo, güzel ulti. Hemen ben yanına korudum. Hadi lan. 3 hiper. Kaç kaç kaç.
I bring you the gift of darkness.
O nasıl yaşıyor lan El Primo? Lanet aga. Kaybedersek bir maçı atlatırım. Yafina çafira çatira va. Vurup kaçacağım. Vurup kaçacağım. Lan aga ya. Ben bir maç yapıp geliyorum. Kazandım arkadaşlar. Burada ne?
Edgar ya da El Primo. Edgar diyelim. Sev lazım. Sevgiliyi ne yapacağım? Git BK'la kurtul işte. Bu. Hileci Quaresma. Vallahi kafanı vururum. Ha, onları kırıyor. Gel gel. Bir de reis lan bizde. Ana Jesse bir yapar. Ne Jesse? Bana sık canım. Biz hiç vuramadık. Kaç? 31. 31'in anlamı hayatı sevdirmez. Bırakmayız oğlum. Vurdum. Ay, 22 yapmışım. 31 22. Ya Rabbi ya Rabbi. Lan sektirme şu mermileri. 22 21. Aga. Kazandılar. Geliyorum. Geldim. Şimdi savaş topu arka bahçe şey yapacağız. Pem yani klasik savaş. Trampet ayna yani. Ayna lan. Herkes ben. Gel. Pem Reis, Pem Reis. Ölümüne koşar Pem Reis. Çocukları için her şeyi yapar işte o Pem Reis. Vur biraz daha. Hadi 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 hadi. Uy, trick shot sevdim.
Koş koş. Koş, at golü, at golü. At golü. Tamam. Trick shot. Mavi saça bir sosu bursa. Allah Allah Allah. Ha sen at pası. O vermiyor ki. Tamam. Yıldız oyuncu yupi.
Do this.
Heh, tamam. Tamam. Trumpet hadi. Aa, Rico'yu alacağım. Yupi. Ay Dyna'ya kaybettik. No, kaybettik. Oğlum zıplatma işte. Şimdi ben Dyna ile oynayamam ki. Üf. Bir bu olsa çok iyi olacak. Aynen aynen. Gel ya. Hadi. Oo, ben vurdum. Aa buldum lan, çok şükür. Lan Tara'yla ne yaptım ya? Hadi bir kere daha. Öl. İvan gel İvan. Aga ne yaptın? Kaç. Ha. Gel. Ana. Kaçım 4 aldım çok şükür. Ana. Hadi hadi hadi. Basıyorum, bastım. Hadi o millete 17 yazıyor bir de. Millet 17 yazıyor, bana en fazla 9 yazdı. Bastık. 4 aga ne ya. 5 yaptı yine çok şükür. Aga ne çok kötü. Bir dakika.
Uy be. Rico çok güzel. Oy oy be, neler verdi. Şu sondakini kesin alacağım. Hani nerede Rico'cuk? Rico. Of be. Buraya ne yapalım? Şu ilk baştaki çok güzel. Şu nasıl? Güzel de şu. Ha, bu güzelmiş ha. Şimdilik böyle mi kalsın? Aynen. Arkadaşlar size bakın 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 bakın. Batman. Böyle tam yapamadım ama yapmış gibi oldum. Batman. Şimdi hükümdar Frank'i de alalım. En az göre şu 9 kişi ne la? Yok et 9 kişi. O zaman tamam. Rico'yu bir alalım. Rico nerede? Ne ücretsiz geldi? Teklifler nere? Ha, oyuncu simgesi ve yeni sprey. Ha. Oyuncu simgesi nasılmış? Ha, güzelmiş. Seçim mi? Benim şu an simge. Ha, bunu seçelim. Aynen. Lan ne yap?
Sneaky time.
Şuraya şunu. Şunu tamam. O 9 kişi öldüreceğiz. Öldürürüm yani agalar. 20 dakika olmuş lan kayıt. Bir dakika. Atışları bayağı bir güzel. Elmas atıyor. Rakip de iyiymiş. Hadi hadi. Adamsın, verme. Gerçek ulti gitti. Oğlum olmuyor lan. Çok iyi oynuyorlar. Bayağı bir proca. Oğlum nereye vuruyor? Ya ben kill alsaydım hala.
Daha ulti açamadık aga. At ileri. Hadi, hadi lan. Hadi. Hadi ya. Ha. Ya kimseyi alamadım ki aga. Aga ya ben hemen arkadaşlar geldim, Frank'i alıyorum. Yes. Yarın Frank videosu gelecek. Hadi böyle. Gizemli. Hangisini seçsem? Nam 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 nam. Şu anlık bana Tara ile Max geliyor gözüme. Tara, Max. Max'i mi açsam? Hadi o piti piti ya. O piti piti karamele sepeti. Lastik jimnastik, biz size geldik, ciltlendik. Hamama gittik, temizlendik. Tik tik tik, annem çorabımın ucunu dik dik ke dik. Ya ben Tara istemiyorum. Sonra değiştirebiliyoruz ya. Go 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 go. Bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Hatta efsanevi de açabilir miyiz? Deniyorum.